Basit kalır. Altılı masa dağılırsa ülkenin sonu olur mu? Bu iddia çok iddialı olur ama çok da büyük bir haklı endişe. Çünkü altılı masa dağılırsa muhtemelen seçim kazanılamayabilir. Çok büyük ihtimalle kazanılamaz. Bu seçim kazanılamazsa Türkiye'nin sonu Azerbaycan. Ve içler acısı falan değil.
Yani.
Ya olur da göstermelik olur. Kontrollü muhalefetlerle olur seçim. İşte Azerbaycan'da nasıl oluyorsa o kadar olur. Azerbaycan'daki gibi bir aile, Erdoğan ailesi olur o aile. Erdoğan ailesi gelir her şeyin tepesine oturur. Tıpkı Azerbaycan'daki gibi zaten kuruldu o rant düzenleri. Başkanlık sistemi, bakanlıklar vesaire hep buna göre. Yani nedir? Mesela bakanlıklar o bakanlığın icraat konusuyla alakalı tekel olan iş adamı kimse bakanlığın ona verilmesi şeklinde. Türkiye'de de bu oluyor işte, Sağlık Bakanlığı öyle. Geçmişte eski Milli Eğitim Bakanı öyle, Turizm Bakanı öyle. Yavaş yavaş böyle gidecek bütün her şey. Yani zamanla şunu göreceksiniz Türkiye'de bu seçim kaybedilirse bir 5-6 yıl içerisinde mesela Gümrük Bakanlığı'nın ihalelerle iş insanlarına satıldığını göreceksiniz. Gümrük Bakanlığı senin olsun, sen peşinen devlete bir para ver. Devlet dediğimiz zaten bir aile. Sen ona para ver, sonra gümrükleri sen belirle şeklinde. Azerbaycan'da böyle bu. Azerbaycan'a bir gün götürürsünüz bir kamyon, atıyorum ütü. Adam gelir senden 20 bin dolar gümrük giriş için vergi alır. Ertesi gün götürürsünüz 50 bin dolar ister. O günkü ciroyu tutturmasına bağlı. Türkiye'de bu noktaya gider. Yani bir ailenin iki dudağı arasında bir ailenin bütün konforunu sağlayabilmek için Türkiye'nin bütün kaynakları da o aileye akacak şekilde bir ülke olur Türkiye. Bu seçim kazanıldı, kazanıldı. Kaybedildi, Türkiye diye bir ülke yok. Ondan sonra artık ona Erdoğan'ya mı dersiniz? Erdoğanistan mı dersiniz? Recepistan mı dersiniz? Öyle bir ülke haline gelir yani. Şimdi Azerbaycan Türklerinin ülkesi mi? Hayır. Azerbaycan Aliyev'in ülkesi. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Türkiye tam olarak o hale gelir. O yüzden muhalefetin ne yapıp edip bir arada kalması lazım. Kalmıyorlar mı? Seçmen tıpkı geçen yerel seçimde yaptığı gibi muhalefete çok büyük baskı uygulamalı.
Geçen yerel seçimlerde hatırlar mısın bilmiyorum. Önce ittifak olabilir denildi. Sonra AKP ile MHP gerilip ittifak yok deyince Devlet Bahçeli, kendi adaylarımızla çıkacağız deyince muhalefet de o zaman ittifak yapmayalıma döndü. Sonra AKP ve MHP ittifakta anlaşınca İYİ Parti ve CHP için ya ittifak ya hezimet tegleri açıldı. Tabandan çok büyük baskı gitti. İttifak yapıldı.
Hatırlıyorum. Evet.
Hatta HDP tabanından HDP'ye aday çıkartmayın diye baskı gitti. HDP tabanı istemediği için HDP aday çıkartmadı. Yoksa %12'lik bir partinin tabanı aday çıkart diyecek de o çıkartmayacak. Taşlarlar o partiyi. Hem de hiçbir şey karşılığında çıkartmayacak. Taşlarlar o partiyi yani. O yüzden seçmen kardeşim zorlayacak. Herkes kendi partisini, kendi liderini ittifakta kalmak için ve ortak aday belirlemek için zorlayacak. Olmadı mı? Masadan ilk kalkan haindir. Çok net. Çok net yani. Bu muameleyi görür zaten seçmenden. Masayı terk eden seçmenden hain muamelesi görecek. Çok net. Çünkü seçmen artık ya kardeşim ilk defa 5-6 tane parti bir araya gelmiş, birbirleriyle gerçekten alakası yok. Hani Tayyip Erdoğan diyor ya 5 benzemez. Ya tabii ki 5 benzemez. Zaten benzese aynı partide olurlar.
Evet. <clears throat>
Öyle bir irade kullanılmış, oraya getirilmiş, 6-7 aydır görüşmeler yapılmış, mutabakatlara varılmış. Kardeşim aday yüzünden ben kalkıyorum. Kusura bakma yani. Defalarca hepiniz ortak aday, ortak aday diye belirtmişsiniz, bastırmışsınız. En önemli konumuz masadan tek adayla kalkmak demişsiniz. Bunu yapmıyorsanız o kadar da ihtiyacımız yoktur size. Yani o masadaki en büyük partisinden en küçük partisine, en çok oy alacak liderinden en az oy alacak liderine. Vatandaş kimseye aşık falan değil kardeşim. Kimsenin kara kaşını, kara gözünü falan sevdiği için onları desteklemiyor. Siz varsınız elimizde ve siz bir masa etrafında oturuyorsunuz. Erdoğan'ı sizin o masanızın etrafındaki iradeyle devirebileceğimiz için seviyoruz. Yoksa ne Meral Akşener aşkımız var, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne Gültekin Uysal. Kimsenin böyle aşkları yok. İnsanların derdi var kardeşim. Yani bu ülke yönetilemiyor. Bir an önce şu yönetilemeyenlerden kurtulalım.
Siz şimdiden yönetilemediğini göstermeyeceksiniz. Yönetebileceğinizi göstereceksiniz.
Aslında biraz seçmen bunu da gördüğü için kaygılı. Neden? Altılı masada konuşulması gerekenler hiç konuşulmadı. Bazı belli başlıklara indirgendi. Şimdi işte kim başkan olacak üzerinden konuşuluyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi çok konuştuk. Fakat esas meselelerden biri seçim güvenliğiydi. Buralara gelemedik daha ya. Buralarda
Aslında seçim güvenliği konusunu konuştular, bir mutabakata da bağladılar, imzaladılar vesaire ama ses getirmedi.
evet.
Yani vatandaşa bak bu işi de yapacaklar gibi bir umut oluşturmadı.
Ya
Ama bunların hepsinin tek bir sebebi var. Evet. Yani bunların tek sebebi şu. İşte insanlar somut seçim vaatleri bekliyorlar. Mesela asgari ücret ne olacak? Vergi oranları ne olacak? İşte konut fiyatlarını nasıl düşüreceksin? Çiftçiye, tarıma ne yapacaksın? Mazot kaç lira olacak gibi somut seçim vaatleri bekliyorlar insanlar. Yani bir kampanyanın başlamasını bekliyorlar. Her konuda böyle. Ama çok basit bir gerçeklik var. Aday yoksa kampanya yok. Çünkü bu kampanya tamamen aday üzerine şekillenecek bir kampanya. Aday belirlendiği andan itibaren kampanyada başlayacak ve insanlar bunu duyacak. Aday belirlenmeden önce somut vaatler içeren bir kampanya yapılamaz. Niye? Çünkü masada 6 tane ayrı parti var ve her birinin ekonomik görüşü birbirinden farklı mesela.
tabii.
İçlerinde dış politikada farklı düşünenler var. Bunun için öyle bir ideolojik çerçeve etrafında toplanılamaz. Ne olacak? O zaman somut seçim vaatleri etrafında toplanılacak ve bir aday etrafında toplanılacak. Ona acele etmeye gerek yok. Yani oradan yana bir kötü yönetiliyor diyemem masa. Ama şu son 2-3 gün içerisinde olanlar beni çok korkutuyor. Çünkü çok basit, çok yalın bir gerçek var kardeşim. CHP olmadan İYİ Parti, İYİ Parti olmadan CHP, HDP olmadan herhangi birisi iktidar falan olamıyor. Bu kadar basit. O yüzden hiçbiri birinden ben senden çok büyüğüm deme lüksü yok. Yani size 10 lazımsa, sen 9'san, ben de 1'sem, başka da bir seçenek yoksa seninle birebir pazarlık yaparım, eşit pazarlık yaparım. Ama şu anda bazıları öyle bir şey istiyor ki yani eşit pazarlığın ötesine geçiyor. Diyor ki benim genel başkanım başbakan olsun, benim genel başkanımın istediği kişi de cumhurbaşkanı olsun, siz de buna evet deyin. Kusura bakmayın, bu eşit bir pazarlık bile değil.
Bu eşit bir pazarlık. Üstelik şunu da söylüyorlar yani. Bunların olmasını sağlayabilecek bir seçmen grubunda bizden tamamen uzak tutun diyorlar.
Hı hı. Şunu da sormak isterim aslında.
Yani hem yumuşak olsun hem hesaplı olsun. Yok yani maalesef.
Kulağımıza tabii yani siyaseten ve kulis bilgileri olarak farklı noktalarda farklı isimler üzerinden hani bu adaylığı kafalarına taktıklarını ve bunun üzerinden yatırım yapabileceklerini söyleyenler oluyor. Elbette Ekrem İmamoğlu'nu kastediyorum. Yani Ekrem İmamoğlu'nun da bu işi böyle bir takıntı haline getirdiği ve ilginç noktalardan yürüdüğü söyleniyor. Buna ilişkin bir duyum, bir hissiyat, bir öngörün.
Ben Ekrem İmamoğlu ve ekibinin son 4-5 aydır Cumhurbaşkanı olma isteğini, daha doğrusu olma ihtimalinin küçüldüğünü fark ettiklerini ve bu işteki ısrardan vazgeçtiklerini duyuyorum.
Hı.
Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir bilmiyorum açıkçası. Çünkü benim Ekrem İmamoğlu'yla evet bir sohbetim var ama öyle hani özel randevulaşıp falan sohbet edecek birisi değilim. Yani öyle bir durumumuz yok, öyle bir hukukumuz yok kendisiyle. Ama bir yerde karşılaştığımız zaman başkanım nasılsınız? Teşekkür ederim Kemal Bey, siz nasılsınız? Böyle sohbetlerim var ama dediğim gibi çok hakim olduğum bir konu, çok hakim olduğum bir alan değil orası benim. Ama duyduğum kadarıyla Ekrem İmamoğlu zaten büyük ihtimalle de genel başkanın açıklamaları artık çok net. Yani CHP'den bir aday olacaksa o genel başkan olacak belli. Onu çözebilecek siyasi tecrübeleri var. Hem Ekrem İmamoğlu'nun hem yakın çevresinin. Sanki son 4-5 aydır bundan vazgeçmişler gibilerdi. Ama bugünkü Meral Akşener ziyaretinin konusu neydi? Bu konu geçti mi? Cesaretlendirildi mi Meral Hanım tarafından? Veya bu işte Meral Hanım ondan mı destek istedi? Ona destek vereceğim mi dedi? Ya da ne bileyim Mansur Bey'e destek ver mi dedi? Hiçbir fikrim yok bu konuyla ilgili. O yüzden ne desem